Amca işte aynı idare edip durduk abi.
Biraz seni öyle duydum, azıcık hastalandın bir şey.
He, hasta, tansiyon çıktı.
Tansiyon çıktı.
He. Gidince şeylerden mi ettiğimi demek anlayamadım. O 18'e çıkıverdi birden. Ev depremde döndü.
İyiyim abi, sen nasılsın? Yok abi, ne dedi de.
Ne yapıyorsun? Bayrama geldik.
Oo, iyi, iyi.
Bayramda geziyoruz işte. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden.
İyiyiz de pek dışarılara çıkmıyoruz işte birader böyle.
Hava soğuk soğuk, biraz ısınsın da çıkarsın.
Hava açınca çıkarsınız bakalım.
10 güne kadar ısınır. Haftaya ısınacak. Nisan'a girdik artık. Bugün Nisan 1. 10 güne kadar ısınır.
Ya işte eskiden takvim mi vardı? Birinci cemre havaya, ikinci cemre suya, üçüncü cemre toprağa, ondan sonra yaz geldi derlerdi.
Evet.
Öyle takvim vardı ya, öyle şeyler. Şey derlerdi. Cemre ne olduğunu bilmem
Seni bilmiyor mu? Seni ne diyor? Köyden
biliyor ya.
Abi he?
Bayağı hatırlarım güzel.
Ha, iyi. Tamam. Sayıyordu ya hepsini. Kolonya dökeyim mi?
İyi kızım, iyi.
Say bakalım, baştan başla bakalım bir. İnönü.
İlk seçim 46'da olduydu. O zaman
Atatürk mü?
Şey,
İnönü mü?
Ha, İnönü Cumhurbaşkanı.
Burada mı, burada mı?
Şükrü Saracoğlu Başbakan. Ondan sonra 50'ye kadar onlar idare ettiler. 50'de seçim oldu. Celal Bayar Cumhurbaşkanı.
İki.
Adnan Menderes Başbakan.
Yani zayıflıymış.
Öyle.
Yok, aynı.
Seçtiler. Ondan sonra 50'ye kadar, 60'a kadar, ondan sonra da varıncası devrim yaptılar. Onları devirdiler. Yeniden bir hükümet kuruldu.
Yılmaz sayıyor, gel.
Ha.